Burada şöyle bırakayım. Evet. Hepsi bu kadar değil mi?
Hepsi bu kadar.
Çok sağ ol Yahya.
Ne demek Ceylin abla?
Aradığınız kişi şu an... Ilgaz ya.
Ilgaz, bu limanda görüntüsünü yakaladığım tip vardı ya, hatırladın mı? Çınar evden çıktığında da peşindeymiş. Bak. Görüyor musun?
Aynı kişi.
Belli ki takipte.
İyi de kim bu? Ne alaka? Bunun bir çıktısını alalım. Her şeyi bilen dedeme bir soralım.
Ilgaz. Abi. Abi. Ceylin beni de aradı. Sal artık kocamı diyor. Ben de eveleyip geveledim. İşimiz var, çok yoğunum falan dedim ama. Abi ne kadar kaçacaksın bu durumdan böyle?
Söyleyemedim Eren. Babasının acısından kahrolurken bir çıkış yolu bulmuş kendine. İyi olmak için. Nasıl deli olmuş biliyor musun ev için? Gözlerinin içi parlıyor. Söyleyemedim işte ben de. Nasıl diyeyim ya? Kardeşim babanı öldürmüş. Dedemle de babam birlik olmuş, saklamışlar. Ölüyorum ya, çıkış yok. Nefret edecek benden, ailemden, yüzüme tükürse yere biliyor musun Hakkı?
Ne yaptınız, buldunuz mu bir şey?
Bu şahsı tanıyor musunuz?
Hiç. Hiç görmedim ömrümde. Kim bu arkadaş filan mı? Eren. Bu dün hastanede itirafçı olan şahıs. Ne oldu?
Sizin suçunuzu ısrarla ve inatla bilmem kaç paraya üzerine alan gariban. İfadesi alındı. Söylediklerinde ısrarlı. Başsavcım da gözaltı süresini uzattı. Artık hayırlısı.
Ne diyor? Tanıyor muymuş şahsı?
Ömründe görmemişmiş.
Varsa da haber vermemiz gerek. Verelim savcım.